Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün malum yasaklar vardı. Boş oturuyorduk. Ben de boş otururken size bir video çekeyim istedim. Şu oyun oynarken kullandığımız bazı aparatlar var. Onları göstereyim istedim. Hem görün siz de bir bilgi sahibi olun diye. Şöyle bir tanesinden başlayayım. Mesela şu benim için bence güzel bir şey. Önemli bir şey. Parmak eldiveni ismi. Terlemeyi önlüyor. Daha rahat, parmağınız daha rahat kayıyor ekrandan. Yapışmıyor. Rahatsızlık hissi vermiyor. Fiyatı da arkadaşlar 15-20 lira bir şey çifti. Şöyle birazcık göstereyim. Şöyle dört parmak oynayanlar bilir. Arkadaşlar şu bildirim panelinin açmasını başka bir videomda vardı, bakabilirsiniz. Şöyle dört parmak oynayanlar şöyle parmağı bastığı zaman bazen bildirim paneli aşağı indiği için engel oluyor oynamaya. Bunu kapatmanın bir yolu var. Onu da bir videomda belirtmiştim. Öbür videolara bakarsanız görürsünüz. Bir de ne var? Şurada şöyle bakalım. Şu konsol var. Şu konsolu da gösterelim. Öyle takalım. Şu konsolların şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunun pek bir işlevi yok. Yani bana kalırsa bunu alınca bunu kırıp atın yani. Bence öyle. Evet, bu da böyle işte bir şey. Güzel yani, fena değil bu. Yani kullanılabilir ama bu olmasa tabii bence daha rahat bu şekilde yani. Bu böyle yani. Bunların da piyasada yani satılan fiyatları 35-40 lira arkadaşlar. Bunu da geçelim. Şöyle bir tetik gösterelim. Şöyle bir tetik var. Vidalı. Şöyle takılıyor. Fazla sıkıştırmadan takıyorsunuz. Evet. Kapanma tuşunun üstüne gelmiş. Evet arkadaşlar. Bu da bu şekil. Bu benimki biraz kapanma tuşunun üstüne geldi ama onu ayarlayabilirsiniz kontrollerden. Biraz bu tarafa kaydıracaksınız. Dürbün açı o kadar.
Yani bu da güzel. Bu da fena değil. Burada size gösterdiğim tetikler arkadaşlar, yani çalışan çok model, çok çeşit tetik var ama bazıları çalışmıyor. Yani almaya değmiyor. Paranız çöpe gider. Şu mesela vidalılar işinizi görebilir. Çalışıyor yani. En azından ateş etmek için alıyorsunuz, ateş ediyor. Öbürleri bazen alıyorsunuz, ateş de etmiyor, basmıyor. Bunların da fiyatı 40 lira, yani piyasadaki fiyatı 40 lira arkadaşlar. Bununla geçelim. Başka bir beğendiğim tetik şu var. Bunlar da çalışıyor. Bu da rahat, güzel bir tetik. Bunlar benim dükkanda sattığım tetikler arkadaşlar. Yani çalışmayanı ben de eliyorum. Yani bir daha satmıyorum açıkçası. Çalışanları satıyorum. Bunun da bendeki fiyatı 40 lira. Hem fiyat bilginiz de olsun alırken. Şöyle takalım bunu da. Evet, bu niye geçmiyor? Evet, gördüğünüz gibi şunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani normalde böyle bir sıkıntısı yok da bunun var. Neyse, ben sadece göstermek amacıyla başka bir tane gösterebilirim de şimdi uğraşmayalım. Şunun herhalde altındaki şey plastik çıkmış. Bunda var. Dur bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Aklınıza soru işareti gelmesin. Ben bunu kullandım, denedim, oynadım yani memnundum. Gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Şöyle sesi de açalım. Bakın arkadaşlar, kapat aç, kapat aç, kapat aç. Bu şekilde çalışması lazım yani. Bastığın zaman çalışması lazım. Bu da böyle. Bunu da geçelim. Sırada şöyle bir tetik var. Bunu da kullandım, memnun kaldım. Bunu da bu şekilde biraz kaldırıp takıyorsunuz. Bu da çok güzel bir tetik. Öbür videolarımda bunu kullanmıştım sanırım. Onlar oradan da izleyebilirsiniz.
Gayet güzel yani. Hoş. Dört parmak oynayamayan arkadaşlar bunu rahat rahat oynayabilirler dört parmak. Buna da geçelim arkadaşlar. Sırada neyimiz var? Sırada şu oyun oynarken şarj bitme olayı var. Şarja takıyorsunuz, kulaklık takamıyorsunuz. Ya da kulaklığı taktınız mı şarja takamıyorsunuz. Böyle bir aparatlar var satılan. Hem şarj hem kulaklık. İkisini bir arada takabiliyorsunuz. Ben kendim de denedim. İşe yarıyor yani. İş görüyor. Sıkıntısı yok. Bu şekilde takacaksınız arkadaşlar. Şarjı takacaksınız. Kulaklığı takacaksınız. Oynamaya devam edeceksiniz.
Sesin gelmiyor lan piç.
Neyse arkadaşlar, bunun da tanıtımını yaptık. Şu anda gösterilecek başka bir şey yok. Bunlar var. Umarım işinize yaramıştır. Bu parçalar dediğim gibi dükkan bugün kapalı. Bunlar dükkanda sattığım malzemeler. Şunun fiyatı da arkadaşlar 40 lira bu arada, fiyatını söylemeyi unuttum. Yani en azından fiyat bilginiz olsun. Başka yerden alsanız dahi fiyatını bilin. İşlevini görün. Neyse, umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.